Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EFC 24 serisine devam ediyoruz. Bugün videomuzun konusu aslında daha fazla bir yenilik olmadığı için ikon günlükleriyle ilgili, yani bizim kadromuza oyuncu alabilmekle ilgili olacak. O zaman ama bundan önce kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza başlayalım. Ana bölümümüzde Torres bölümünü açtığım için burada 94 gen satılamaz bir oyuncumuz var. Buradan bir soğuma çok güzel olur. Çıkması en düşük ihtimalli oyuncu. Team of the Season Fransa, MDO, Real Madrid, Tchouameni. Kaçgen? Camavinga. Güzel. Çok güzel. Hatta şeyden daha iyi. Mükemmel oldu Camavinga bu arada. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen Esiye'nin yanına atalım. Delight'ı bir tane Mascherano bastım bu arada arkadaşlar. Mascherano basınca 100 gen oldu. Camavinga'ya bir bakalım. Gerçekten güzel özellikleri var. Eduardo Camavinga. Buradan ikon günlükleri bölümümüze geri dönelim. Buradanki maçlarımızı yapacağız. Xabi Alonso bölümümüzdeki. Buradaki şeyleri, beceri hareketlerini yapacağız. Bir de 3 tane daha şey olacak. O zaman hadi ilk beceri maçımızı yapalım. Beceri hareketleri maçımızı, beceri maçımızı. Bu arada arkadaşlar kanalımda shortslar da paylaşıyorum. Onları da bu videoyu izledikten sonra bakmayı unutmayın. Bence çok güzel oluyorlar. Gerçekten hem videoya hem de shortslara çok emek harcanıyor. Bu videodan sonra shortslarıma da bakmayı unutmayın. Buradan Real Sociedad bir tane maç yapabileceğiz herhalde. Real Sociedad maçıyla, formasıyla ilk maç. Bugün konuşamıyorum herhalde. Evet ve yüklendi. Aynen öyle. Top sürme yarışımızı yapalım.
Cavani çarptık, hayır. Tamam toparladık. Mı? Toparlayamadık. Neyse. İkinci denemede yapacağız ama. Burada biraz yavaşlamamız lazım. Sonra tekrar hızlanmamız lazım. Sonrası gerisi zaten geliyor. Hop. Çok güzel. Perfect. Bu beceri maçımızı da yaptık. İkon günlükleri paketimizi alalım. Maç yapmak için sabırsızlanıyorum gerçekten. Hemen buradan yükleniyor, yükleniyor ve yüklendi. Bunun şeyi böyle. Böyle. Bu bir tık zor ama bize hiçbir şey o kadar da zor değildir. Hop. Tamam, çok güzel. Evet. Şimdi buradan ikon günlükleri paketimizi alalım. Ve puanımız bittiği için buradan bir tane daha puan, daha doğrusu 3 tane daha puan almamız lazım. Çünkü 2 tane ikon günlüğü açtığımız için bir tane almamız lazım. Biz 3 tane aldık. Bu arada Steven Gerrard'ın bölümü daha bitmedi. Benim MDO'ya ihtiyacım olduğu için oynuyorum. Bu arada arkadaşlar şunlar bu 3 bölümde Raul, Roberto Carlos ve Peter Cech var. Onların ismi görünmediği için söyledim. Daha yeni başlayanlar için. Oyunumuz yükleniyor. Yükleniyor. Ve güzel bir takımımızla ilk maçımız şeyi aldık. Camavinga'yı çıkardığımız için Camavinga ile ilk maçımız. Ah, ona bir vursaydım Bergkamp. Hop, Essien. Diogo Jota!
Mükemmel bir gol. Daha maçın başı. Bu ne? Bu ne? Roket. Roket. Alo abi. Roket. Bu ne? Gerçekten mükemmel bir gol attık. Daha ilk maçımızın başında. Bakalım bu gollerin devamını getirebileceğiz mi? Gerçekten bir oyuncu bile takıma çok fazla etki edebiliyor. Şimdi top Cavani'de. Cavani, Diogo Jota ve faul yani. Bir zahmet faul. Bunda vurmayı deneyeceğim. Ama çok uzak. Bir vurmayı deneyelim. <laughs> Vurulmuyormuş o kadar. Hop, Delight kaptı topu. Roberto Carlos. Hop. Ah. Offside'a yakalandık. Offside bizi yakaladı. Hemen Cannavaro gidiyor. Hop. Cavani canımını attı ama maç da bitti. Maç bitiyor. Evet. Maç bitmiyor. İlk yarısı bitiyor. Santra taktiğimizi uygulayalım. Bu santra taktiğini de anlatmamı istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın veya daha doğrusu yoruma yazmayı unutmayın yorumlara. Ah, Timber'la bir gol atacaktık ama atamadık. Şimdi Campos kullandı. Delight. Delight'tan mükemmel bir çalım. Diogo Jota. Diogo Jota. Ah. Gerçi ah yani çok kötü gitti. Campos. Verdi Cafu. Jairzinho. Pele. Ronaldo. Fenomen. Essien. Diogo Jota. Cavani de şimdi top. Koşu boşalt Diogo Jota. Al şu topu. Hop. Değişik çalımını at. Hop. Oy! <laughs> Diogo Jota. O nasıl bir gol? Diogo Jota gerçekten bu maç şov yapıyor. Hat-trick'ini de atarsa gerçekten alkışlayacağım. Mükemmel bir gol. Diogo Jota.
Ronaldo, Zico, Marquez, Carles Gil, Cavani, Mascherano, Diogo Jota, Essien. Essien gidiyor. Koşu boşalt. Hop, Diogo Jota hat-trick'ini yapacak. Faul yok mu hocam? Carles Gil. Oy, mükemmel bir gol Carles Gil'den geliyor. Bota atıyoruz ama yapay zekaya atıyoruz ama gerçekten yapay zekada da güzel bir takım olduğu için bence bu golleri atmak çok zor. Zaten her vuruşumuz gol olmuyor yapay zekaya karşı bile olsa. Ama gerçekten Diogo Jota mükemmel goller attı. Carles Gil'in az önceki golü de çok güzeldi gerçekten. Ronaldo. Zico verdi Marquez. Marquez gidiyor. Cannavaro geçirme onu. Tamam, çok güzel. Essien'den geçit yok. Cannavaro'dan var ama Essien'den yok. Hop. Ah. Orada koşuyu bir şey yapsaydım. Yapabilseydim. Mükemmel. Mükemmel. Taca gitti top. Jairzinho. Roberto Carlos. Camavinga verdi Marquez. Zico Marquez. Essien. Mükemmelsin Essien. Cannavaro uzun kullandı. Cavani'ye gelmiyor top. Mascherano. Zico. Essien'e bir güzel bir pas attı. Pele. Timber. Camavinga. Diogo Jota. Diogo Jota. Mükemmel gitti Diogo Jota. Diogo Jota çalımını attı Roberto Carlos'a. Diogo Jota. Cafu. Yine bir tane röveşata atmaya çalışacaktım da olmadı. Neyse, maçımızı 3-1 kazandık. Gerçekten. Buradaki golleri de gerçekten mükemmel goller. Hani çok şey dedim ama gerçekten güzel goller attık. Bu golleri, bu Diogo Jota'nın iki golünü gerçekten Shorts'a yüklemeliyim.
Kanalıma. Evet, maçımızı bitirdik. Şu ikon günlüklerinden çıkalım. Ha, bu arada bir tane görev tamamlamışız. Onu da alalım. Zaten o kadar da fazla bir şey olmaz. Hemen. Buradan aldık. İki tane günlük görev tamamlamışız. Güzel. 60 puan ve 40 puan. Aa, 38. seviyede yükseldik. Bu arada arkadaşlar cevherimiz bayağı bir gitti. Hani ben videonun başında o kadar da şey olacağını sanmıyordum ama ve 3000'lik pakete de cevherimiz yetiyor. Bakalım, hep başta açardık. Videonun başında açardık. Bu sefer sonunda açıyoruz. Hadi bakalım. Pele Pele Pele. Brezilya Santrafor ikon. Gerçi çıkamaz yani. Hadi bakalım kim geliyor? Kanada. Jonathan David. 98 yani çıkardık. Yani %17 ihtimalle. %17 ihtimal zaten çok yüksek oldu. Bu arada biliyorsunuz ki efsaneler listesinin üzerinden iki tane etkinlik geçti. Ama burada bende efsaneler listesi kutusu hala duruyor. Bakın. Yani bu neden? Bilen varsa lütfen lütfen yorumlara yazsın. Hanedanlar etkinliği geldi. Hatta geçti. Şu an Retro Stars etkinliği var. Retro Yıldızlar. Hanedanlar iki etkinlik önceydi. Ama hala iyi hanedanlar diyorum pardon. Efsaneler listesi kaç? İki tane etkinlik önceydi ama hala bende var. Bunu neden olduğunu bilen varsa yoruma yazmayı unutmasın. Bu arada Jonathan David'ı günlük seçimlere verelim. Gerçi yani kadromuzda oynayamayacağı için. Başka birini veremiyoruz. Peki uzatmalarda kaç puanımız oldu ona bir bakalım. Her ödülleri de sona <laughs> saklamışım herhalde. Bunda da 3000 puanımız olursa gerçekten güzel olur. Ama 3000 puanımız yokmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.